Bombası atmasam. Pezevengin oğlu senin.
Nasıl ama öldürdüm
Nasıl ama öldürdüm adamı?
Siktir git.
<laughs> Ben dedim 1 vs 4 atacağım.
Grup var ha.
Grup var ha.
Nerede baba?
Grubu gören oldu mu?
Gördüm baba, gördüm gördüm gördüm.
Karşımızda.
Karşımızda.
Şimdi izle.
Şimdi izle. İzle baba sadece.
İzliyor mu izliyor mu?
İzliyorum izliyorum, öyle böyle izliyorum.
İzle baba. Ve
Adamları baydım ya.
adamları baydım ya. Hava atacağım. O kadar.
Kimse yok ama oğlum.
Barış kimse yok ama.
Barış kimse yok ama orada.
Dur baba.
Barış bir dansana oğlum.
Barış bir dalsan oğlum, kimse yok.
Var var var.
Boş
Var.
Boş boş oğlum, kimse yok.
Şimdi Victor
Şimdi Victor ise karşımızda yatar. Dur.
Gel oğlum gel gel. Gel kimse yok.
Vallahi başkanım. <laughs> Hadi şimdi çuluk çocuğu gibi gelirler ha.
Dur, dur.
Sen bana güvenmiyor
Sen bana güvenmiyor musun lan? Ciddi konuşuyor. Sana kimse yok diyorum.
Baba bomba attı.
Baba bomba attı. Baba çık oradan. Baba çık çık çık, bomba attı.
Çıkmıyordu.
Çıkmıyordu. Lootumu alayım gidin ben diyor ya.
Baba AVM'ni
Baba AVM'ni alabilir miyim ya?
Siktir git. Pezevengin oğlu.
Ama baba burada mermisini al bari. 10 tane mermisi kalmış yani. Bu kadar şey misin ya?
Ben el bombası sandım gerçekten.
Ya, Gören diyecek ki yanında bir sürü mermi taşıyor abi.
Ne yapıyor bunlar dumanın içinde?
Hani lan mermisi? Hani lan mermisi şerefsiz oğlu.
Grupta baba grupta. 300 Magnum yazıyor o.
Boş şeyler almış.
Bu adamlar niye gelmedi?
Hep boş şeyler almışım lan.
Abi dumanın içinden çıkın gele, ne yapıyorsunuz siz?
Ufuk abi.
Ufuk abi.
<laughs> Ortada kaldım abi.
Baba.
Biriniz sağa biriniz sola gitti.
Ya baba gel işte.
Ya baba gel işte. Gidelim.
Baba nereye gidiyorsun?
Gel gel başkanım nereye giderse oraya gidelim. Bir bildiği vardır başkanım.
Ne nereye gidiyorum lan?
Alandayız biz.
Alandayız biz zaten. Nereye gidiyorsunuz siz?
Asıl siz nereye
Asıl siz nereye gidiyorsunuz? Biz zaten alandayız.
Ya dedik belki adam vururuz baba ya.
Adamın götüne sokacaklar şimdi diyoruz.
Baba sağına soluna çok iyi dikkat edelim.
Yani benim gibi
Yani benim gibi dikkatli olun. Bak,
Tamam oğlum tamam he.
Ya o pimi çekmeyin ya.
Ya o pimi çekmeyin ya.
Başkanım bir tane daha şey iniyor. Drog iniyor.
Nerede abi?
Nerede abi?
Hava yardım tam karşımızda işaret ediyorum yerine.
Marked a location.
Ha, ta o ileride. Düşman işaretlediğiniz yerde.
Diyorum oraya.
Diyorum oraya.
Baba diyoruz.
Baba diyoruz.
Gidecekseniz gidelim.
Gidiyor muyuz?
Ben bekliyorum sizi.
Savaşa baba hadi hadi baba.
Hadi gidelim o zaman.
Bizi bekliyorlar.
Bizi bekliyorlar.
Gidiyoruz ki tamam geliyorum geliyorum.
Oo, burada çok güzel loot ya. Biz nereye gidiyoruz ya? Loot'a bak ya. Uy.
Abi gel Adamlar ne
Abi gel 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 gel. Adamlar ne mal toplamış.
Hı.
4x isteyene veririm.
4x isteyene veririm.
Oo, burada her şey varmış. Doğru diyor adam ya.
Ne var lan burada? Sen
Ha, ne var lan burada? Sen diyorsun hı hı diyorsun.
Baba ben
Baba baba ben hepsini topladım.
Hiçbir bok yok.
Sana kalan şeyler bilmiyorum vallahi.
Ya da siktir bir şey yok. İtin çocuğu.
Drop düştü önümüze yine, yürüyün.
Drop düştü önümüze yine, yürüyün.
Tamam başkanım.
Rushladım mı? Oo, gelenler var baba.
Raşlatma. Oo gelenler var baba.
Rushlamıyorum, uzakta baygın yapıyorum.
Raşlamıyorum, uzakta baygın yapıyorum.
Gitme bekle.
Gitme bekle.
Bana sıkma bekle.
Bana sıkma bekle.
Sıkıyorlar baba. Biraz yaklaşıyorum, biraz yaklaşıyorum.
Sıkıyorlar baba. Biraz yaklaşıyorum, biraz yaklaşıyorum.
Sadece bir iki adam bayacağım şekilde.
Sadece bir iki adam bayacağım şekilde.
Aa, gördüm adamı da.
Aa gördüm adamı da.
Onlar ne yapıyor?
Onlar ne yapıyor burada?
Baygın yapamıyorum.
Baygın yapamıyorum.
İzin vermiyorlar.
İzin vermiyorlar.
Baba şuradalar.
Bak baba şuradalar.
Ben buradan görebilirim ki.
Ben
Baba eğer buradan rushlarsak alırız.
Baba eğer buradan rushlarsak alırız.
Ama dikkatli oynamamız lazım.
Ama dikkatli oynamamız lazım.
Bekleyeceğiz baba.
Bekleyeceğiz baba.
Hemen bir iki baygın yaptık mı?
Hemen bir iki baygın yaptık mı?
Tamamdır.
Tamam.
Hı.
Ay kimler rushladı buraya?
Oy kimler rushladı buraya?
Başkanım B planını uyguluyor. Siz gidin ölün. <laughs> Ben size bakarım diyor.
<laughs> Baba öyle bir şey yok ha.
Baba öyle bir şey yok. Hep beraber.
Hep beraber.
İnan ki sen benim umurumda değilsin.
İnan ki sen benim umurumda bile değilsin.
Ama siz sıkıntı etmeyin.
Ama siz sıkıntı etmeyin.
Baba adam rushlıyor.
Baba adam rushlıyor.
Bana ne ya? Ben senden
Bana ne ya? Ben senden çok
Yok baba
Yok baba
uzağım.
rushlıyor, Ufuk abi seni orada.
rushlıyor. Ufuk abi seni orada.
Bir ağaca falan geç istiyorsan.
Bir ağaca falan geç istiyor.
Oo, beni rushladı vallahi.
Nerede Ufuk abi?
Nerede Ufuk abi?
Üf. Arkamdan. Babanın olduğu baktığı taraf var ya. Çok oraya kanka. Çıkacak o adam.
Gördüm.
Gördüm.
Bir durursa gördüm.
Bir durursa gördüm.
Sis attığınız yerde hemen.
Sis attığınız yerde hemen.
Neyse iki baygın ya. Siz nasıl öldünüz?
X2 baygın ya. Siz nasıl öldünüz?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Bismillah.
Güzel.
<laughs> Başkanım formumu bozma sen.
Baba.
Sen göz bebeğisin.
Videodayız. Lütfen. Birinci olalım.
Yok başkan hiç şey yapma. Ben sansür geçerim.
Birinci olalım. Söyle. Şöyle geçen bay rahat oynayayım.
<laughs> Yanıma gel, yanıma gel. Gülmem lazım benim.
Rahat oynayamam ki. Gelin abi
Gel tamam, burada rahat oynuyorsan burada rahat oyna. Ben karşıya geçeyim.
Yok anne. Rahat oynama da şey değil. Ben böyle buralarda oynamam.
It is showtime.
Ben niye hareket çekemiyorum dervişe?
Ufuk abi. Al abi.
Aha, o mu oldu?
Good luck, mate.
Kim o yanımdaki kıyafeti alan? Başkanım sen mi?
Hele ben aldım ben.
Ha, mümkün olduğunca komiklik olsun ya.
Of, bu oyunda hızlı olmayı öğrendim.
Aynen.
Çalıp kaçacağım.
Hadi.
Dur bakayım. Atarız ya.
Peki bu videoya size 1 vs 4 atayım yeter.
Hı?
Kesin öldüreceğim adamı. İçinden geçeceğim.
Başkanım bu videoya 50 beğeni gelir.
Ben bilmem oğlum. Bana bir can borcun var.
Haritayı izliyorum. Ezberlemişim adamı ya. Burası hep sokuyor. İptal edin baba.
İptal edin baba. Başka tarafa gidelim.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Akıl verme lan itin çocuğu. Sana ne? Allah Allah. Biz oynamasını biliyor.
Başkanım ya on numara. Her zamanki gibi.
M4 görürseniz alırım.
Aa derviş.
Aa derviş.
Aferin.
Aferin.
Yemin ederim aferin.
Yemin ederim aferin.
Ay, vuramıyorum.
Ay vuramıyorum.
Bota vuramıyorum.
Bota vuramıyorum.
Çok şükür. Şeyim nasıl öldün?
Derim nasıl öldün derviş?
Derviş mi öldü?
Derviş mi öldü?
Yumruk atar.
Yumruk atakıyla değil mi bu? Baba baba.
Derviş öldü mü?
Derviş kendini birden şey zannetti.
Derviş.
Mezarcı.
Mezarcı.
Öldü mü şimdi?
Öldü mü şimdi?
Baba öldü.
Derviş yapma ya.
Sen niye arıyorsun?
Sen niye arıyorsun şerefsiz?
Niye korumuyorsun?
Niye korumuyorsun adamı?
Baba ben sizin
Baba ben sizin yanınızdayım. Ben nereden bileyim oraya gitmiş?
Derviş nasıl öldün ya?
Derviş hele
Derviş hele anlat hele kaç kişiler?
<laughs> Oğlum adam.
15 kişilerdi.
İçinde bir daldım.
İçinde bir daldım.
Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum ama dalıyorum.
Derviş ne tarafta?
Vurulduğunda benden yardım bekleme lan itin çocuğu.
Kar 98 var yerde.
Selam bile vermeyeceğim.
Attım abi.
Derviş niye Kaç kişi
Derviş niye konuşmuyorsun ya hadi. Kaç kişi ona göre dalacak.
Allah'ım.
Burada ölmemi
Herhalde ölmemi istiyor söylemiyor bak.
Çıktı herhalde ya.
Derviş söyleme ölsün bu lan. Bu itin çocuğu var ya.
Dur. Dur baba.
İçlerinden geçmiş.
Benden geçme şansı var biraz.
Ben biliyorum itin çocuğu sen oyununa bak.
Şu an
Ben oyunumu oynuyorum sana karışmıyorum.
Şu an formumdayım baba. Bozma moralimi.
He, Oğlum nasıl ya?
Belki 1 vs
Belki 1 vs 4 atacağım baba, dur. İzle. Tamam baba, izle.
Bir yanımdaki sen misin?
Benim başka.
Ufuk abi baba yanındaki. Ben gideceğim dalacağım. İzle oğlunu.
Başkanım tek gitmesin, vurulur ya.
Nasıl Çocuklar diyecek vurma vurma, acı çekecekler.
Derviş Barış'ın ölümünü izle kardeş. Nalları dikecek birazdan.
Allah rahmet eylesin diyecek.
Baba yardım baba.
Siktir git lan.
Ben size dedim ben dalacağım.
Gelmiyorsunuz.
Yani gelmiyorsunuz.
Ay. Evde de böyle biliyor başkanım.
Başkan yok ya, günahımı vermem ben ona ya. İtin çocuğuna bak. Beni kurtar dedi, kurtardım ben
Ya günahını verme, canını ver. Gel bak yardıma gel.
Gel.
Sen önden dal baba. Seni baydılar, öldürdüler ya.
Hı.
Ben kaçarım. Sıkıntı yok oyunda. Yani sen şey yapma.
Bak adam
Geliyorum ben, tamam itin çocuğu.
Ha bak adamı gördüm.
Tamam geliyorum.
Pinç çıktı. Pinç çıktı. Küfür edeceğim ya.
Tamam geliyorum ben, geliyorum.
Baba
Nerede adam?
Geldi şimdi.
Nerede adam?
Adam bak baba karşıda.
Oy.
Şimdi de
Baba gelin.
Baba gelin rushlayalım.
Aşağı atladı.
Rushlayalım. Adamlar yoksa bizden önce alacak.
Geliyorum.
Sağlı sollu.
Sağlı sollu istiyorsanız oynayalım.
Oo baygın.
Oo baygın. Güzel. Haberler.
Ya abi
Ya abi şurada ya.
Tepede ya.
Tepede ya.
Tepede ya.
Nerede?
Tepeye çıktı.
Tepeye
Neredesin sen?
Ben bayıldım.
Ben bayıldım abi.
Bayıldım abi.
Adam bir yerde, adam bir yerde.
Bak şurada.
Ha bak şurada.
Abi göstermeyin tepede.
Abi göstermeyin tepede.
Baba.
Baba.
Tepede. Baba.
Ufuk beni de gördü.
Tepede baba.
Ufuk beni de gördü.
Geliyorum başkanım. Şu şeyi
Kurtarıyor.
Kurtarıyor. Ufuk abi geldi, Ufuk abi.
Gel buraya.
Gel buraya.
Helal Ufuk abi.
Helal Ufuk abi.
Başkanım geldim.
Ufuk abi anlıyorsun sen bunu.
Yok be.
Bize bak ya.
Bize bak ya.
Adam gitmiş.
Ufuk beni de
Ufuk beni de iyileştirir misin?
<laughs> Başkanım isteği olur seni ya.
Ufuk abi sen babamı iyileştir.
Ya da buraya şerefsiz sen mi iyileştireceğim? Pezevengin oğlu sana ben borcum var.
Şeyler vardı Yok baba ben iyileşirdim. İşim var.
Tamam lan.
Efendim baba.
Pezevengin oğlu. Bak ben sana.
Adam ölmüş.
Başkanım.
Bize lot lazım.
Senin kitin nasıl?
Tamam lan tamam. Tamam.
Başkanım dur sana bir şey daha vereyim ben.
Ne yapacağım?
Geldin baba adam.
Geldim baba adam.
Görmedim.
Barış nasıl ekranıma bak hele.
Şeyi gördün mü sen?
Çanta bulamadım.
Evet abi.
Evet abi.
Şeyi de açmışsın.
Şeyi de açmışsın.
Healthcare. Aslında abi nasıl
Aslında abi nasıl?
Hı.
sen biraz da şey yapacaksın abi, kendine bir masaüstü kuracaksın böyle.
Yapacağım. 13-15 milyarlık bir yatırım yapacağım.
İleride ben de şey yapacağım ya çünkü.
Hı.
Benim de biraz düşüncelerim var.
Derviş ben bir şey derdim. Gelişirsem
Adam var, adam var.
yok yok, adam değil. DP otomatik gitti şu ayarlarından.
He. Değiştir abi ya, kendine göre.
Elim biraz daha alışsın da. Başka.
Şurada bir yerde çok güzel bir silah var da.
O nerede?
O nerede?
Şurada bir yerde olabilir.
Ne başkanım senin?
Şurada bir yerde olacak.
DP mi? M4 mü?
Abi ben silahlarımı buldum.
Ama ben silahlarımı buldum.
Adam geldi mi sıkarız.
Adam geldi mi sıkarız.
Ölmezse ölürler.
Ölmezse ölürler.
Gene gidiyor elim ama.
Değiştir abi, değiştir.
Değiştir abi değiştir.
Sen yukarı al.
Sen yukarı al.
Ben şey mi diyorum?
Ben şey mi
Onu
Evet.
abi?
kapat istiyorsan abi.
Onu kapat istiyorsan abi.
Ayarlardan kapatılıyor, tamam.
Ayarlardan kapatılıyor tamam.
Gözükmez böyle.
Gözükmez böyle.
Ben oynamıyorum.
Ben oynamıyorum.
Yok, maç bitsin de.
Baba.
Baba.
Hani
Yardım.
Yardım.
Nerede lan o?
nerede lan oğlum?
Aa, ben oynadım ya.
Aa, ben oynadım ya.
Mazda Famila.
Ben adamı oynadım da böyle adamlar gelecek.
Ben adamı oynadım da böyle adamlar mı gelecek?
Kirve geldi.
Kirve geldi.
Kirve geldi.
Oo adam.
Oo adam.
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 Nerede nerede?
Dur bakalım.
Dur
Rahat
Nerede nerede?
bakalım.
A-
Rahat oynamam lazım ki abi.
oynamam lazım ki abi.
Adam mı kirve mi hangisi?
Abi benim burada sıkıyorlar.
Abi benim burada sıkıyorlar.
Yardıma gelseniz güzel olur.
Yardıma gelsiniz güzel olur.
Oğlum ne ara oraya gittiniz ya?
Oğlum ne ara oraya gittiniz ya?
Lan
Lan sen anlamıyorum ya.
Help, help baba.
Help, help baba, help baba.
Başka ben ortada bir yerdeyim.
Abi help baba, help yapıyor.
Kirve geldi
Baya
Kirve geldi istek attım.
Baya adama yazık olmasın yani.
adama yazık olmasın ya. Kızdır abi da bak, gel yardıma bak.
Kızdır abi da bak. Gel yardıma bak.
Of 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 of.
Of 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 of.
Nasıl bir sıkma şekli bu?
Nasıl bir sıkma şekli bu?
Böyle bir sıkma şekli mi var ya?
Böyle bir sıkma şekli mi var ya?
Ay, baya kötü sıkıyorlar
Ay baya kötü
Nerede o zilli?
ha birbirlerine.
sıkıyorlar ha birbirlerine.
Bunlar bizi yerler.
Bunlar bizi yerler.
Kim kimi yerse.
Kim kimi yerse.
Dur bakalım.
Dur bakalım. Hop.
Tepeye alacağım baba.
Daha hiç dürbün mürbün alamadım.
Tepeye alacağım baba.
Siz de gelip bana yardım
Geldik
Siz de gelip
edin.
geldik.
bana yardım edin hemen.
İşte ne kadar kızdırsak da babanı baba babadır bak. Seni yalnız bırakmıyor.
Evet.
Helal olsun başkanım.
Baba her an bir baygın yaparım.
Baba her an bir baygın yaparım.
O öldürdüler evet baba rushlayacaklar bekleyin.
O öldürdüler evet baba, rushlayacaklar bekleyin.
Oo.
Oo, iyi sıkıyorlar valla.
Lan.
Bir baygın.
Bir baygın.
Ha.
Oo güzel.
Oo güzel.
Bir
Baba geliyor.
Baba geliyor.
tane burada benim yanımda beyazlı bir adam var. Bir tane beyazlı. Senden baydı. Tamam.
Helal baba benim canım az
Helal
Helal baba,
abi.
başkanım.
benim canım az abi baba.
Önce bana gelsin sonra baba öldüm öldüm öldüm.
Önce bana gelsin sonra baba.
Neredesiniz?
Yanındayız.
Neredesiniz?
Baba kalk kalk ayağa kalk baba.
Baba kalk kalk ayağa kalk baba.
Adamlar gitti başkanım. Coş başkanım tut tut tut. Hı.
Adamı öldü birini
Ay başkanım helal olsun.
Helal abi.
Başkanımı bu her şey yaptırak ya. Bayrağı diksin. O da videoda gözüksün.
Oy şurada cam bas.
Şurada cam bas.
Ya baba.
Sonra deme bot öldürüyorsun.
Başkanım bu sahneler şey gözüküyor şu an kayıtta. Kayıtta da.
Sonra deme bot öldürüyorsun.
Gör.
Bak gerçekte öldürüyoruz.
Şimdi adam küfür ediyor.
Tam küfür ediyorlar.
Gören var mı?
Baba adam kalmadı gidelim
Evet başkanım.
Adam kalmadı.
istiyorsanız birazdan.
Gidelim istiyorsanız
Alana doğru gidelim mi yavaş yavaş? Hadi alana doğru gidelim artık.
Alan var baba.
Diğer alanı verirse gidelim.
Diğer alanı verirse gidelim.
Aa, durup baba önümüzde.
Aa, durup baba önümüzde.
Watch out!
Biraz uzak ama herhalde.
Biraz uzak ama herhalde.
Gidelim gidelim.
Tamam.
Ha, red zone kesin çarpacak.
Ha, red zone. Kesin çarpacak.
Şans yok bende.
Şans yok bende bak.
Şans yok.
Şans yok.
Bende şans yok.
Bende şans yok ama.
Bak baba izle.
Bak baba izle.
Oyundaki şansı izle şimdi.
Oyundaki şansı izle şimdi.
Yaklaşma. Baba yaklaşma.
Yaklaşma. Baba yaklaşma.
Bakalım bak neler olacak şimdi.
Bakalım bak neler olacak şimdi.
İnşallah çarpmaz ama.
İnşallah çarpmaz ama.
<laughs>
Baba.
Baba.
Bir de çarparsa ne gülerim ya.
Yok abi ben her zaman böyle diyorum çarpıyor bana.
Yok abi. Ben her zaman böyle diyorum çarpıyor bana.
Ne zaman desem bana çarpacak çarpıyor.
Ne zaman desem bana çarpacak çarpıyor.
Sanki inadına yapıyor.
Sanki inadına.
Vay be.
Vallahi çarpmadı ha.
<laughs> Bugün şanslısın.
Vallahi çarpmadı ha.
Vallahi şanslı.
Vallahi şanslı.
Baba herhalde senin şansın.
Baba herhalde senin şansın.
Yok be.
Baba gel gel baba.
Baba gel gel baba.
Aha adamı sıkıyor.
Aha adamı sıkıyor.
Aha gördüm adamı.
Aha gördüm adamı.
Biraz bekleyin istersen.
Biraz bekleyin isterseniz.
Kim sıkıyor uzaktan?
Adama sıkıyorum abi şurada.
Adama sıkıyorum abi şurada.
Evde.
Evde.
Oy.
Oy.
Vurdu mu seni?
Ya adam sen nasıl beni görüyorsun yani ya?
Ya adam sen nasıl beni görüyorsun yani ya?
Ya olmaz ki ya.
Ya olmaz ki ya.
Allah'ım ben göremiyorum.
Allah'ım ben göremiyorum nereden tam.
Nereden gösterdiğini tam. Beni nasıl görüyor çimenlerin altında?
Beni nasıl çimenlerin altında?
Dürbünüm olmadığı için net göremiyorum.
Nerede adam?
Nerede adam?
Dürbün vereyim mi abi? Ufuk abi.
Dürbün vereyim mi abi? Abi.
Adam nerede?
Adam nerede?
Baba adam evde.
Baba adam evde, bir de bize oynayan biri olacak kesin.
Bir de bize oynayan biri olacak kesin. Bir yerde olacak Ufuk abi.
Bir yerde olacak Ufuk abi.
Geldim. Dur.
Oy.
Oy.
Oh.
Nereden baydı Ufuk abi seni?
Nereden baydı Ufuk abi sen?
Aa, tam
Gelme gelme gelme.
Gelme gelme gelme.
tam evde. Tam
Gelme abi gel.
Gelemiyoruz ya, izin vermiyor ya.
Gelemiyoruz ya, izin vermiyor ya.
Bitirmeyi oynamasa abi. Durduğu yerinde dur.
Bitirmeyi oynamasa abi, durduğu yerinde dur.
Git abi tam arkasında dur abi.
Git abi, tam arkasında dur abi.
Beni de vurdu.
Baba
Oo.
Beni de vurdu, gördü beni.
vuruyor vuruyor adamı.
Baba vuruyor vuruyor adamı.
Bilmiyorum ya.
Bilmiyorum ya.
Nerede ya bu?
Nerede ya bu?
Ufuk abi seni tutmam lazım.
Sen tutmam lazım.
Son anda.
Ufuk
Ben iyiyim.
Ben
abi bana doğru gel biraz.
Ufuk abi bana doğru gel biraz.
iyiyim şimdilik.
Ya.
Ya.
Barış beni al istersen.
Barış beni al istersen.
Taşın
Aynen baş.
Taşın arkasındayım.
arkasındayım.
Allah'ım nereden görüyorsun ya?
Allah'ım nereden bileyim ya?
Başkanın arkasında durun. Hizasına gelin.
Gel gel Barış gel. Ben
Gel gel Barış gel gel. Ben adamın nerede olduğunu biliyorum.
Duvarda.
Buradan al şimdi.
Buradan al şimdi.
Ben adamın nerede
Ben adamın nerede olduğunu görüyorum.
Adam en sondaki evde Barış.
Adam en sondaki evde Barış.
Var eğer benim
Görünme oraya.
Eğer
Görünme oraya.
eğer bayılırsanız tamam mı?
bayılırsanız tamam mı? Bana bayılırsanız bittiniz.
Bana bayılırsanız bittiniz.
Bitirmeye oynuyor.
Bitirmeye oynuyor.
Barış.
Barış.
Gelme.
Hemen.
Adam oradan gitmiş oğlum.
Adam oradan gitmiş oğlum.
<laughs> Şimdi sıradaki adam.
Şuradan oynayalım bir.
Aha gördüm. Seni gördüm.
Ha gördüm seni gördüm.
Nerede? İşaret.
Nerede? İşareti at hele.
Çatı baba, çatı çatı çatı.
Çatı baba çatı çatı çatı.
Gördüm.
Gördüm.
Aşağı indi.
Aşağı indi.
Aşağı inmedi baba.
Aşağı inmedi baba.
İndi oğlum indi.
İndi oğlum indi.
Eğer baba görürsem var ya üf.
Görürsem var ya.
İndi oğlum indi.
İndi oğlum indi.
Dur baba dur dur dur.
İnmedi ya baba.
İnmedi ya baba. Ben görmedim indiğini.
Ha bak orada.
Ha bak orada.
Ne oldu?
Bir daha işaret hele.
Bir daha işaret hele.
İlla baygın.
İlla baygın.
İllaha bayılacaksın oğlum bana.
İlla bayılacaksınız oğlum bana.
Evet, biraz korkutma.
Biraz baba çatı çatı bir baygın var baba.
Baba çatı çatı bir baygın var baba. Rushlayabiliriz.
Rushlayabiliriz.
Başla mı?
Kaçta mı?
Allah.
Çatıda herhalde.
O onu iyileştiriyor.
Çatıda herhalde.
Çatıda son
Çatıda
İkisi çıktı yukarı. Fıydır. Bir daha fıydır.
Atabildiğim kadar attım.
Atabildiğim kadar attım.
Bomba attım gitme.
Bomba attım gitme.
Baba sen aşağı kata mı attın?
Baba sen aşağı kata mı attın?
Yok oğlum yok.
Yok oğlum yok yukarı attım.
Ay 3 tane mi?
Oy 3 tane mi?
3 taneymiş.
2 taneymiş.
Baba hiç gitme.
Baba hiç gitme.
Bence de.
Bence de.
Adam kucağıma atlarsa güzel olur.
Adam kucağıma atlarsa güzel olur.
Baba hiç yapma, bir baygın vereceğim.
Baba hiç yapma, bir baygın vereceğim.
Verebilirsen güzel olur.
Verebilirsen güzel olur.
Fı- Bomban varsa fıydır.
Var abi var da adamlar.
Var abi var da bak adamlar.
Oo.
Oy! Güzel oturtturdu.
Oy! Güzel oturtturdu.
Güzel.
Güzel.
Güzel oturtturdu.
Güzel oturtturdu. Ne oldu? He? Ne oldu?
Abi biri daha var.
Daha biri daha var.
Bir kişi daha var.
Bir iki kişi daha var.
Şimdi ben ona belki çok güzel bir hareket yaparım.
Şimdi ben ona belki çok güzel bir hareket yaparım.
Merdivende bekleme.
Merdivende bekleme.
Çatıda
Çatıda değil mi oğlum?
Merdivende bekliyorlar.
Merdivende bekliyorlar.
Burada bekliyorlar.
Burada bekliyorlar. <laughs> Bir şey yapmışlar. Boş ver.
Aa pusuda duruyorlar ya.
Aa pusuda duruyorlar ya.
neredeler?
Kardeşim.
Neredeler?
Kardeşim.
Benim öldüğüm katlar baba.
Benim öldüğüm katlar ama.
Yukarıdalar yani.
Evet abi.
Yukarıdalar yani.
Biraz vurdum.
Evet abi. Biraz vurdum.
İşaretimi bilmiyorum.
İşaretimi bilmiyorum.
Baba senin sağındaki evde olmaları lazım ya.
Baba senin sağındaki evde olmaları lazım ya.
Hemen sağında olmaları lazım.
Hemen sağında olmaları lazım.
Baba o nasıl bir baktı ya?
O nasıl bir bak ya?
Yere atladı baba.
Yere atladılar lan.
Hı?
Baba atladı. Hazır.
Baba atladı.
Önünde önünde.
Baba bak gidiyor. Baba gidiyor.
Baba gidiyor. Baba gidiyor.
Hadi be.
Hadi
Görecek
Neyse tamam
be.
baba seni.
kesin.
Görecek.
Oo.
Oo.
Güzel. Bir saat onun durması bekliyorum.
Mermi.
Mermi bitti lanet olsun.
Ama ben bunları vurdum sanki.
Ama ben bunlara vurdum sanki.
Aa ben herhalde 52 can vurdum.
Aa ben herhalde 52 liraya vurdum.